Var.
Ya da ne oluyor amına koyayım?
Bu ya da... <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Bro finally lost it amına koyayım.
Adam en sert beat'i dropladı oğlum.
Şimdi düzeldim benim sesim.
Yok hala aynı.
Abi sesin gittikçe daha kötü oluyor bu arada.
<laughs> Bu neden ya? İndiririm seni. Oğlum bu şirketi batıramazsın sen.
Hadi hadi kaldırın götünüzü hadi.
Lan, ne yapıyorsun lan burada? Oğlum makyaj mı yapıyorsun lan? Sen niye makyaj yapıyorsun? Geç içeri geç.
Gözü ya.
Surat bakımı geç.
Ya.
Hüseyin. Hüseyin.
Hadi altı iki oldu. Ne yapacağız ya?
Ah, amına koyayım.
Gel. Gel gel. Dikkat et. Bende de bende de durum aynı abi. Ölüm yani. İyi ki bak Boombox'ı kaybetmedik. O çok önemli.
<laughs> Evet.
Bu aldım ben. Yeter bu, yeter bu, yeter bu.
Yoruldum yoruldum. Gelmiyor değil mi?
Bilmiyorum ki.
Aha. Oh.
Selamun aleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz la? Ne oluyor lan?
<laughs> Çıktı bir daha bana koyayım.
Erkek olmak çok kolay. Gece ikide erkekler amına.
Bura nere?
<laughs> Lan. Aha sis, sis yok lan burada, gel gel.
Nerede?
Ananı sikeyim.
Gel sesime gel.
Geliyorum geliyorum.
Sesime gel.
Tabelada hiçbir şey yok.
Aha.
Amına ne diktiniz bunu buraya?
Aha. Bu ne oğlum?
Aa!
Ne ne diyor?
Abi burası bataklık galiba.
Yok amına.
Ananı sikeyim, bataklık abi.
Çek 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 çek.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Onun örümcek.
Ne oluyor ben koyayım?
Örümcek var yukarıda, örümcek var.
Müziğe mi gel? Müziğe gelir mi oğlum? Örümcek duyar mı müzik?
Müziğe geliyor, müziğe geliyor. Gerçekten müziğe geliyor.
Abi örümcek müzik duyar mı? Aa! Dur, dur.
Öldürdüm.
Ki ölmeyin.
Öldürdüm.
Öldürdün mü lan?
Öldürdün mü?
Öldürdü lan.
Amına koydum.
O nasıl bir adamsın lan sen?
Helal lan oğlum.
<laughs>
Ama
Helal lan sana gelsin.
Gelin o zaman yuvasına gidelim şerefsizim,
canım çok az, canım çok az.
Bu sana gelsin.
gel gel.
Canım çok az.
Kategorilendirip. Şimdi ben bizim önceki save'den devam ediyorum.
Evet, evet.
Pislik aşağı.
Evet, pislik taş ya.
Size invite atacağım hemen.
Ben sıçırtmam, ayağını yalarım.
Bugün onlar kolay abi, ayak falan yalarsın hani tamam dersin. Sevdiğim insan için sıçmak ekstrem yani.
O zaten oğlum.
O zaten oğlum, o zaten yani sorması
Nasıl yani
Oğlum.
bile gerek yok.
hocam?
Hani bunu bir de ricadan bulunacak ya. Ya oğlum sen neredesin?
Oğlum bu.
Ben Emirhan. Se Aa dedi siktiğimin çok.
Ha lan.
Oğlum böceği gördük sana. Dur dur onu ben alayım, birayı sen al.
Tamam al sen bunu, bununla vur milletin suratına.
Nerede abi? Göremiyorum ki.
Aha reaktör reaktör.
Ne?
Ya neredesin amına koyayım?
Ya telsize bağırma ya.
Ananı sikeyim, arkanda da var.
Oğlum yeni creature diyor.
Oğlum geliyor geliyor geliyor, yarrak geliyor yarrak geliyor.
Lan. Dur.
Ona vurma sakın, ona vurma sakın.
Bir telsize bağırma, bir durun.
Ona vurma sakın.
Bir lan git siktir git önümden. Oğlum ben nerede? Amına kodum.
Vurma dedim sana.
Ben vurmadım.
Vurma dedim.
Ben vurmadım. Yardım. Köşeye sıkıştık. Elektriği bitmesin diye. Sağda spamlıyorum scan atsın diye.
Fenalık.
Sigortaları bulacağım ben. Geliyorum bir dakika, kaybolmayın.
Oğlum sigortaların hepsi açık oluyor zaten başta.
Yok yok kapalı oluyor. Olmuyor mu?
Yo. Burada hiçbir şey yok ya. Aha.
Abi hiçbir şey yok.
Aha. Geldiler.
Hiçbir şey yok.
Oğlum kapalı kapı demiştiniz, o nerede? Salak.
Manyak amına koyayım. Size iyi şanslar diliyorum.
Ya A T L olmuş.
İzleyin.
Bu tip geyik diyor kas.
Of ya. Harika bir oyun. Ne tükürüyorsun
Amına.
Gemi burada gemi.
oğlum? <laughs>
<laughs>
Serseri ya. Tükürüyor ya. Allah Allah. Bırak abi, bu, bu adamla olmaz ya bu şirket.
Ya biz, biz, bir...
Bir şey diyeceğim, oyun sizde takılıyor mu?
Evet, lag var bayağı.
Ha tamam. Sıkıntı yok abi.
Evet evet herkes de bok gibi şu an.
Aşiretinizin damına.
Ben chat'e de yazdım abi duyamazsan diye adam. Amına koyayım, nereye gittiniz? Ananı satayım. Abi ne oldu? <laughs> Abi ne oluyor?
Flash alabilecek var mı ya? Ya da telsiz alın.
Abi bak on iki tane
Ee, ben durayım burada.
on iki tane item varmış.
Hı hı.
altı yüz ananı altı yüz yirmi iki lira yapıyorum.
Na, nasıl ya?
Ne o yazıyor mu lan? Senin de olsun amına koyayım, al senin de olsun. Aldı mı? Ha amına kodum beni. Ama oğlum niye o beni görünce sinirleniyorsun ya sen? Kapa kapıyı da bok girer. Oğlum sikeyim. Ya amına koyayım.
Nereye geldi? Fire exit. Tarot olabilir ha her an.
Oğlum sikeyim, oğlum sikeyim.
Ne oldu?
Taret.
Ha, taret var.
Alo. Neredesiniz? Hüseyin öldü.
Kaybolduk ya.
Hüseyin'i almama yardım edin.
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
T Guney diyor ki abi buhar Türklere geçirmiş.
Abi Yoda'ydı herhalde o ya.
Yoda galiba öldü.
Baba! İmdat!
Bu ne amına koyayım?
Sena!
Lan arkasında.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş geldin Sena.
Merhabalar. Ölüler diyarda.
<laughs> Amına koyayım, bu ne ya?
Başaramadık abi. Çok geç oldu.
Bu beceremedik.
Gece kaldık. Abi o sigortayı açmamız lazımdı.
Çok gece kaldık.
Sena senin yanında sigorta abi.
Bana da ver bari. Bari bana bu kadar çektirdin ama.
Çakmak gazı gang amına koyayım. Bu ne? Her yer blue. Ne oluyor?
Sese bak! Sese, sese bak!
Alo. Bir, bir, bir çeksene bir şunu. Oğlum ben kayıyorum amına koyayım. Ne oluyor? Anasını sikeyim.
Sese bak amına koyayım.
Çek.
Oo bitti amına koyayım.
Ne?
Bitti bu bitti.
Nasıl?
Bitti bu bitti.
Gel gel. Oğlum. <laughs> Alo.
Zaza.
Ölür müyüm girsem sizce?
T. Luning diyor ki ölüm sessizliği.
Fire exit bura. Fire sikeyim. Ben görevimi yaptım. Elimden gelen maksimum eforu verdim. Hadi bakalım. Ananı s-
Ne oldu? Abi.
Düştü galiba.
Sen nasıl yani, ben düştüm gördün,
Abi teknesini diyen var mı?
Düştü.
düştüğüm yerden nasıl geri düştüm?
Ne var Hüseyin?
Oğlum geri dönün. Geri dönün, geri dönsünler.
Neye düştün?
Saçmalama.
Beni gemide, beni gemide izleyin.
Abi bunu alamıyorum.
Kaç amına koyayım, kaç kaç, hiçbir sikim getirmeyeceğim, altıma sıçtım.
Neyi?
Kaç. <laughs> Kaç, öldüm öldüm.